Arkadaşlar merhaba. Bugün size Osse'nin 265603 modelini tanıtacağım. Ürün az önce geldi. Fotoğraflarından farklı. Fotoğraflarda aynalı olduğu gözükmüyor mesela ürünün. Garanti belgesi. Faturası elektronik fatura olarak e-mail adresime geldi bu arada. Şu şekilde. Bayağı bir küçük güneş gözlüğü. Şu şekilde aynalı olduğunu gösterelim. Osse yazısı burada. Kulak sap kısımları bayağı bir ince. Hafif bir gözlük arkadaşlar.